Bir anlığına durun ve etrafınızdaki her şeyin bir enerjiye sahip olduğunu düşünün. Şunu hayal etmenizi istiyorum. Şu anda size kullanılmış giysilerimi uzatsam ve onları giymenizi istesem ne hissederdiniz? Ya da dişlerimi fırçaladığım kendi diş fırçamı kullanmanız üzere size versem. Kulağa oldukça saçma geliyor değil mi? Çünkü bu nesneler asla ödünç vermeyeceğiniz kişisel nesnelerdir. Buna benzer şekilde ruhani alemde güçlü enerji taşıyan ve kimseden kabul etmemeniz gereken bazı nesneler vardır. Bunları asla ama asla kimseden kabul etmemelisiniz. Hemen endişeye kapılmayın. Bugün bu konuya ışık tutarak ruhani enerji taşıyan nesnelerden beş tanesini sizler için inceleyeceğiz. Bu bakış açısı tamamen ezoterik ve ruhani gözükse de bu nesnelerin her birini mantıklı sebepler sunarak sizlere açıklayacağız. İlk nesnemiz aynalar. Bir anlığına durun ve aynaları düşünün. Aynaların basit görünümünün arkasında inanılmaz bir derinlik vardır. Eski kadim uygarlıklarda aynaların ruhlarımıza açılan pencereler gibi olduğuna ve gerçek doğamızı bize geri yansıttığına inanılırdı. Ancak işin vahim kısmı aynaların taşıdıkları enerji biraz karmaşık olabilir. Şimdi sizin için açıklamama izin verin. Eğer birisi size ev hediyesi olarak imalathaneden yeni çıkmış yepyeni bir ayna verirse endişelenmeyin. Ancak bu ayna bir süredir başka birinin evinde duruyorsa beklenmedik bazı titreşimler taşıyor olabilir. Buradaki bir süreden kastımız birkaç aydır. Aynalar sadece görüntüyü yansıtan eşyalar değildir. Aynalar aynı zamanda başka boyutlardan gelen ruhsal enerjiler için bir geçit gibidir. Peki bu enerji yüklü aynalardan birini geçmişini bilmeden evinize getirmek ne kadar doğru olur? Bizce hiç iyi bir fikir değil. Aynaların nereden geldiğinin farkında olun ve eğer etrafta duran eski aynalarınız varsa onları elinizden çıkarmayı düşünün. Şimdi bir başka masum görünen öğeye bakalım. İkinci öğemiz tuzdur. Bu basit baharat mutfak dolaplarınızda masum bir şekilde duruyor ama durun bir dakika, onun önemini göz ardı etmeyin. Tuzu doğrudan başkasının elinden almadan önce neden tereddüt etmeniz gerektiğini hiç düşündünüz mü? Bu sadece yemek masasında titiz davranmak ya da temizlik konusunda endişelenmekle ilgili bir mesele değil. Bu hikayenin bambaşka bir katmanı var. Tuzun enerjiyi emme gibi büyüleyici bir yeteneği var ve başka biri tarafından dokunulduğunda olumlu ya da olumsuz hislerini de beraberinde taşıyabilir. Bu yüzden bir dahaki sefere biri size tuz ikram ettiğinde kibarca reddedip kendiniz almanız iyi bir fikir olabilir. Ne de olsa yanlarında ne tür bir enerji taşıyor olabileceklerini asla bilemezsiniz. Size tavsiyem asla başkası tarafından enerjilenmiş tuz kullanmamanızdır. Çünkü bu enerji tuz tarafından emilerek size yapışabilir.
Bu grip olduğunuzda başka birinin diş fırçasını kullanmak gibidir. Birkaç gün kullandıktan sonra boğaz ağrısı ve hapşırıkla karşılaşmanız çok muhtemeldir. Sonuçları neredeyse kesindir. Yemek pişirme esnasında tuza dokunabilirsiniz. Çünkü tuz kaynar suyun içerisinde çözülerek fiziksel ve enerjik olarak bir değişim geçirmiş, kısaca çözülmüş olacaktır. Bizim konumuz doğal durumundaki saf tuzdur. Bu yüzden tuza dokunmuş olan hiç kimseden tuz kabul etmeyin ki farkında olmadan istemediğiniz enerjileri üzerinize çekmeyesiniz. Herhangi birinden asla kabul etmemeniz gereken üçüncü şey ise kullanılmış bir yataktır. Nedenini açıklayayım. Her gün yataklarınızda ne kadar çok zaman geçirdiğinizi bir hatırlayın. Genelde sekiz ila on saat arası. Yataklarımız sadece uyku halinde olduğumuz basit platformlar değildir. Yataklarımız rüyalarımızdan daha fazlasını emen enerjik süngerler gibidir. Yani yataklarımız sadece özlemini çektiğimiz tatlı rüyaları değil, her türlü enerjiyi emerler. Uyku mabedimizden uzak tutmayı tercih ettiklerimizde dahil olmak üzere her türlü titreşim için mıknatıs gibidirler. Bu nedenle kullanılmış bir yatağı kabul etmeden önce barındırıyor olabileceği görünmez enerjileri ve bunların gece uykunuz için istediğiniz huzurlu ortamda uyumlu olup olmadığını iki kez düşünmelisiniz. Hayatınızda hiç bir otelde kaldığınız ve kendinizi biraz huzursuz hissettiğiniz oldu mu? Belki tuhaf rüyalar gördünüz ya da kendinizi garip saatlerde uyanırken buldunuz. Yalnız değilsiniz. Daha önce de belirttiğim gibi kullanılmış bir yatak enerjinize yabancı olan enerjik bir girdap gibidir ve herhangi bir çatışma varsa rüyalarınızı genel olarak etkileyebilir. Ayrıca yataklarda bulunan çok ince ama güçlü bir diğer enerji de cinsel enerjidir. Bu yataklar özellikle evli çiftlerin yatağıysa bu enerjiniz açısından daha fazla sorun anlamına gelebilir. Bu nedenle dikkatli olun ve kötü enerjileri önlemek için kendi yatağınızı satın alın. Sıradaki maddemiz eski cüzdanlar ve çantalardır. Elinize eski bir cüzdan ya da çanta verildiğinde ne hissedersiniz? İşte dostlarım, listemizin dördüncü sırasındaki kimseden bir şey kabul etmemeniz gereken diğer bir şey ise eski cüzdan ve çantalardır. Şimdi nedenini açıklayalım. Parayı banknot ve madeni metallerden daha fazlası olarak düşünmelisiniz. Bunlar cüzdanlarınızda ya da çantalarınızda depolanan görünmez bir enerji kaynağıdır. İşin sizi ilgilendiren kısmı bu enerjinin onu daha önce kullanan kişiyle bağlantılı olmasıdır. Şöyle düşünebilirsiniz, eski bir cüzdan edindiniz ve onu açtığınızda eski makbuzlar, değeri olmayan paralar ve yıllardır kullanılmamış kredi kartları olduğunu düşünün. Sizce bu nasıl bir ruh halidir? Başka birinin mali yükünü miras almak gibidir. Bu nedenle bu enerji cüzdanın gerçek sahibi tarafından yeniden şarj edilmelidir. Böyle bir şeyin imkanı olmadığına göre bu hediyeyi kimseden kabul etmeyin.
Eski cüzdanlarınızın ya da çantalarınızın yanlarında ne tür hisler getirdiklerini bilemezsiniz. Bu yüzden tedbiri elden bırakmamak en iyisidir. Şimdi kaçınılması gereken son öğeden bahsedelim. Bu eşyalar asma kilitlerdir. Kulağa biraz tuhaf geldiğini biliyorum ama bu konuda bize güvenin. Dışarıda asma kilitleri başınızı döndürebilecek şekillerde kullanan bazı kimseler var. Sanki bir korku filminden fırlamış gibi ama inanın bana bunlar gerçektir. İşin aslı şudur ki birisi adınızı bir asma kilide yazıp size verdiği an sanki kaderinizle oynuyormuş gibi olursunuz. Bu bir büyüdür. Dikkat etmeniz gereken nokta orijinal ambalajında mühürlü olmadığı sürece kimseden bir asma kilit kabul etmemenizdir. Eğer ihtiyacınız varsa kendiniz satın alabilirsiniz. Anlıyorum bu biraz uçuk gelebilir ama inanın bana ruhani dünyanın şakası yoktur. İnce görünebilir ancak kelebek etkisi zamanla artar. Bu yüzden gardınızı yüksek tutun ve hayatınıza nelerin girmesine izin verdiğinizin farkında olun. Enerji, hayatınızın her alanında etkili görünen görünmez bir güçtür ve çevrenizdeki nesnelerin taşıdığı ruhsal titreşimleri göz ardı etmemelisiniz. Kendi içsel denge ve huzurunuzu korumak için çevrenizdeki enerjileri bilinçli bir şekilde yönetmeli ve seçici olmalısınız. Her bir nesnenin bizimle olan ilişkisi ve ruhsal etkileri hakkında farkındalık geliştirmek önemlidir. Bu bilinçle hayatımıza giren her şeyin ne tür bir enerji taşıdığını düşünerek içsel huzurumuzu ve ruhsal sağlığımızı koruyabiliriz. Unutmayalım ki çevremizde kendimizi kapatmak yerine içsel gücümüzü ve bilgeliğimizi kullanarak dengeli ve sağlıklı bir yaşam sürebiliriz. Videomuzu sonlandırırken sizlerin de görünmez enerji taşıdığını düşündüğünüz şeyleri videomuzun altına yorum olarak yazmanızı istiyoruz. Bakalım sizlerden neler gelecek. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Ayrıca Spiritüel Uyanış isimli kanalımız yayın hayatına başlamıştır. Ruhsal konulardaki derin konuları işlediğimiz birbirinden farklı içeriklerimize bir göz atın. Göz atmışken bizlere desteğinizi göstermek üzere abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.